Merhabalar. Şimdi ben size bugün e, bir elde yıkama videosu hazırlayacağım. Bu benim mutfağımda kullandığım e, supla e, tezgah üstünde duruyor. Üzerine e, mutfak eşyaları falan koyduğum dekoratif olması için. Şuradaki e, kiri ve lekeyi görüyorsunuz. Bunun ortası jüt olan e, jüt ipimiz. Şöyle göstereyim yakından. Jüt ip olan, kenarları ekru detaylı. Bu çok beğendiğiniz ve çok sattığım ürünlerden. E, bu bayağı kirlendi. Bayağı bayağı kirlendi. Açıkçası ben bilerek de çok kirlemesi, kirlenmesini bekledim. Çünkü böyle size bir video hazırlamak istedim. Bana çok sorulan sorulardan birisi bu çünkü. Yani temizliğini nasıl yapacağız? Dediğim gibi hem hassas e, yıkama yapıp e, makinede de yıkayabilirsiniz. Elde de yıkayabilirsiniz. E, ben şimdi bunu elde yıkamasının nasıl olacağını e, sizlere göstermek istiyorum. Şöyle e, bulaşık deterjan e, süngerimizin şu kısmıyla, yani şurayla değil de şu kısmıyla yıkayacağız. Ee, birazcık bulaşık deterjanı, e, şu meşhur F ile başlayan var ya, yalnız ondan çok az bir miktar kullanmanızı istiyorum. Çünkü onun leke çıkarma özelliği çok güzel. Ee, yalnız fazla kullanırsanız onu durulamakta bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle bir detayı da vermiş olayım sizlere. Şimdi ben e, süngerimi ıslattım. Şöyle gördüğünüz gibi çok az aldım. Hatta bunu da ıslatayım. Ee, güzelce ıslattım. Şimdi şu lekelere şimdiden bile çıktı, inanın. Şu çok lekeli olan yere sürdüm. Bakın bakın. Nasıl anında beyazladı görüyorsunuz değil mi? Bak, bakın. Şuradaki farkla e, şuradaki farkı umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle anında anında şöyle gerçekten şöyle bastırarak sürtüyorum. Şimdi biraz daha deterjan alıp biraz daha süngerimi ıslatacağım. Gerçekten anında çıktı yani. Aslında bu kadar kolay yani bakımı ve temizliği. Şu orta kısmı da onu biraz daha ıslatacağım. Şimdi jüt olduğu için burası biraz hemen suyu emiyor. Hem böyle de size e, jüt temizliğini de göstermiş oluyorum. E, jütte şöyle bir şey var. Su değdiği zaman e, çekiyor ve e, sertleşiyor. Böyle taş gibi bir yapıya sahip oluyor. Bu sizi korkutmasın. Bu e, jütün e, kendi yapısından kaynaklanıyor. Kuruduğu zaman eski formuna anında e, dönüyoruz.
Şöyle biraz daha ıslatmak istiyorum. Son bir tur daha. Şöyle bakın. Dedim ya, jüt. Jüt böyle oluyor. Ama bu sizi korkutmasın. Kuruduğu zaman, e, eski formuna dönüyor. Şöyle tekrar şu ebru yerlerimizi güzelce, e, temizliyorum. Hatta şöyle yapalım. Yani bununla bu kadar uğraşmamın sebebi zaten şeyden ötürü. Hani bu çok kirlendi. Gerçekten çok kirlendi. Ee, bayağı kirlendi. Evet, burayı da böyle bir güzelce geçtik. Şimdi bunu bol suyun altında, musluğun altında güzelce, e, durulayacağız. Güzelce. Evet. <laughs> Hoşuma gitti yıkamak. Duramadım. Tamam artık. Şimdi, e, bunu güzelce musluğun altında yıkayalım. Evet, şimdi musluğun altında güzelce durulayacağız. Evet, kolay bir şekilde durulandı zaten. Şöyle elimizle. Yani elde yıkadım. Sünger gibi. Şöyle hiçbir şey kalmadı. Güzelce durulayalım. Deterjan kalıntısı kalmasın. Zaten akan suyun altında hemen, e, gidiyor. Şöyle umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle bakın nasıl beyazladı. Şöyle arka tarafını da yapalım. Oh, mis gibi oldu gerçekten. Son tur. Şöyle yakından da göstereyim. Ne kadar, e, tertemiz olduğunu. Ay keşke bir öncesi sonrası yapsaydım. Bak şimdi geldi aklıma. Evet, dediğim gibi bu jüt böyle sertleşti. Formu bozulmuş gibi gelebilir size. Kendini topladı ama asla böyle olmayacak. Şimdi bunu elimize düzelterek bir bezin üzerine yayarak kurutacağız ve kuruduğu zaman da eski haline dönecek. Şimdi onu da göstereceğim size. Şuraya bir bez serelim.
Şimdi bezimi serdim. Şöyle üzerine alıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle. Sadece kenarlarını düzeltmeniz yeterli. Çünkü şu üstteki çıkıntı var ya, bu kuruduğu zaman dümdüz olacak. Zaten e, kurumuş halinde göstereceğim size. Şu şekilde bunu böyle e, kurumaya bırakacağız. Böyle kuruyacak. Şöyle görüyorsunuz. Nasıl ışıl ışıl tertemiz oldu. Bembeyaz. Bu kadar basit yani, beş dakikanızı bile almayacak bir temizlik yani. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, çünkü çok soru geliyordu. Bunu makinede de yıkayabilirsiniz. Dediğim gibi ama ben makineye güvenemiyorum ya da ya ben tedirgin oluyorum derseniz böyle bu şekilde mis gibi elinizle de yıkayabilirsiniz. Aynen gördüğünüz gibi böyle düz bir yere de serersiniz ve kurutursunuz. Bu kadar basit.